Arkadaşlar hoş geldiniz. Batuhan Güneş ben. Leopard gecko teraryumumuzu sonuçlandırdık. Bitmiş hali bu şekilde gözüküyor. Sağda bir adet kırmızı ampul, solda bir adet beyaz ampul, sağda yem kabı, solda sauna kabı. Arkadaşlar 3 günlük bir yapım sürecinde videosunu çektim. Siz bu videoyu izledikten 2 gün sonra yapım videosunu da yayınlayacağım. İsterseniz yakın çekim olarak içine de bakalım. Öncelikle 2 adet camımız var arkadaşlar, rodajlı. Yani herhangi bir şekilde kenarları keskin olmayan rodajlı camlarımız var. Bu camlarımız böyle sürgü kanalda hareket ediyor. Camın ağırlığından dolayı bunu herhangi bir leopard gecko açamaz. Ve bu kenarda ışığı yaktığımda göstereceğim. Hani leopardın kafasını sokup açamaması için kertikler var arkadaşlar tasarımın içerisinde. Şimdi camımızı açalım. İlk önce bizi sürekli günlük olarak kontrol etmemiz gereken yem ve su kabı karşılıyor arkadaşlar. Bunlar seramik malzemeden faydalanılarak yapıldı. Etrafına köpük ve fuga uygulandı. Yani sarı ve kırmızı tonlarında. Kırmızı ışık da var burada. Daha böyle bir derinlik kattı. Kapının girişinde, yani normal ön camın ilk açılabilecek camın girişinde yem ve su kabı var arkadaşlar. Bu ortadaki kilit taşı. Bunu ışıkları yaktığımda göstereceğim. İçeriye girelim. Yakın çekim. Bu arkadaşlar sauna kabımız. Leopard geckoların böyle tırmanabilmesi için hafif bir meyilli rampa oluşturuldu. İçerisi sauna kabı. İçeride plastik 2 adet küvetten faydalanılarak steril bir sauna kabı oluşturuldu. Bu havalandırma deliklerimizin bir adeti sağda ve solda olmak üzere 2 adet havalandırma deliğimiz var arkadaşlar. Bunlar da PVC kaplı tel yardımıyla yine kaya formuna dönüştürüldü. Burada da bir adet havalandırma penceremiz var. Bunlar istenilirse dışarıdan sineklik takılarak içeriden kaçabilecek böcekler engellenebilir arkadaşlar. Biyoaktif olarak da kullanılabilir bu teraryum. Yani 40 tane 50 tane milipet veya isopod saldığınızda biyoaktife dönüştürebileceğiniz uzun ömürlü bir teraryum yapmaya çalıştım. Burada karşı duvarda şöyle background'da 3 adet saksı alanı bıraktım arkadaşlar. Bunları yapım aşamasında göreceksiniz. Buraya bir adet dikenli kaktüs, buraya bir adet sert sukulent, buraya da sarkıt formda, yani sarmaşık formunda büyüyebilen güzel bir sukulent yerleştirdim. Bir tane 3 tane fırınlanmış kütüğü şöyle 1, 2 ve 3 olarak Arka planın içine gömdüm. Tavana gelirsek arkadaşlar, tavanında da dekoratif görseli devam ettirdim. Işıkları şu şekilde sarkıtların içerisine gizledim. Yani ışıklar hiçbir şekilde gözümüze vurmuyor. Çünkü ışıklar sarkıtların içerisinde arkadaşlar. Şimdi ben ışığı yakayım. Işığı yaktıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Dışını ve içindeki montaj detaylarını, kurulum detaylarını, kullanım detaylarını hep beraber izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle dışını bitirelim. Dışında MDF kasa kullandık. Bu birinci sınıf MDF, mutfakta yüksek nem oranlarına dayanabilen, %85-90 nemlere dayanabilen mutfak dolaplarında kullanılan MDF arkadaşlar. Birinci sınıf olarak kullandık. Ve kullandığımız her parçanın dört tarafını bantladık arkadaşlar. Yani MDF kesildiğinde oluşan ham yüzey hiçbir parçamızda yok bizim. Yani iç parçalarımızda da yok. Ben bunu videonun başında da anlattım. Yani montaj videosunda, kurulum videosunda. Bütün parçalarımız dört tarafın bantlı olarak imal edildi. Dışarıdan baktığımızda herhangi bir mobilya görünümünü bozan hiçbir obje yok arkadaşlar. Yani havalandırma camlarımız böyle steril. Dışarıdan baktığımızda dümdüz duruyor. Yukarıya iki tane düğme koyacağım sadece. Şu an elektrik bağlantısı için düğme koymadım. Sol tarafında da aynı şekilde arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Şimdi camlarımızı kapatalım ve camlarımız hakkında konuşalım. Şimdi ön cam sağdaki cam arkadaşlar. Bu cam en çok kullanacağımız kapı bölümü. Yani şu şekilde tutup çektiğimizde açılıyor ve yemliğe ulaşabiliyoruz. Yemini, suyunu koyabiliyoruz hayvanın. Bir şırınga, bir bardak yardımıyla yemini, suyunu tazeleyebiliyoruz. İsterseniz içerideki objeler nasıl çıkıyor, nasıl temizleniyor, biraz onlarla konuşalım. Bu kilit taşı arkadaşlar. Bu taş leopard gekoların yemlik ve sauna kabını hareket ettirmesini engelliyor. Yani canlı hayvanlar bunlar, ne yapacağı belli olmaz. O yüzden bu kilit taşı buraya 0'a 0 olarak sıkıştırıyor arkadaşlar. Kilit taşını aldık dışarıya. Öncelikle günlük temizleyebilirsiniz. 2 günde bir temizleyebilirsiniz. Haftalık temizleyebilirsiniz. Yani bu sizin kullanımınıza ve hayvanlarınızın huyuna bağlı olarak yem kabı arkadaşlar. Yem kabını şu şekilde yine köpük malzemeden yerine uygun. Önce yerine yaptım, sonra kestim arkadaşlar ki arada hiç boşluk kalmasın diye. Tabii ufak bir ders çatlağı var. O da maruz görün. Yani daha kusursuzu olmuyor. Plastikten yapıp kesmek lazım lazerle. Şu şekilde koyayım arkadaşlar masanın üstüne. Yine görünümünü devam ettiriyor. İçerisine seramik tabaklar koydum. Bunlar sırlı seramik tabaklar arkadaşlar. Uzun yıllarca kullanılabilecek tabaklar. Güzel sünger yardımıyla temizlenebiliyorlar. Böceklerin tırmanmaması için buraları tırnaklı bıraktım. Suyun dışarı dökülmemesi için. Hani şu an çok kaliteli mağazalardan alacağınız, çok kaliteli firmalardan, markalardan alacağınız suluklardan bir kusuru yok arkadaşlar bunun. Sadece doğaçlama olarak hobi üretimi.
Bu yemlik ve sulukların arkasını temiz bıraktım. Hani ola ki zemini temizlerken bir kusur, bir problem yaratmasın diye. Sonra gelelim sauna kabına. Arkadaşlar sauna kabı da aynı şekilde. Şöyle bak, tek parmağımla. Tek parmağımla sauna kabını yerinden çıkartıyorum. Tek parmağımla yine şöyle tek parmağımla alttan tutarak dışarıya alacağım. Sauna kabını hiçbir yere değdirmeden arkadaşlar böyle sokup çıkarabiliyorum. Sauna kabını o şekilde tasarladım. Hani 25 cm genişliğinde. Sauna kabımızı da koyalım. Bu yemliğimizi alalım arkadaşlar kadrajdan. Şimdi sauna kabı da aynı şekilde. Doğal yapısını koruyor. Pardon, telefonum çalıyor. Arkadaşlar askerde bir kardeşim var. Batuhan Yıldız. O aradı. Şimdi arkadaşlar sauna kabımız da yine doğal görünümünü koruyor. Sarı ve kırmızı tonlarında, toprak tonlarında. Sauna kabını açalım arkadaşlar hep birlikte. Şöyle uzun açıdan, geniş açıdan. Şöyle iki parmağımla açıp iki parmağımla da kapatabiliyorum arkadaşlar. Bunun sebebi, pardon, ben telefonu açmak zorundayım arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefonu açmak zorundaydım. Çocuk askere gideli 4 gün oldu. Ayıp olur yani. Arkadaşlar 2 adet küvetten faydalandık. Şöyle izah edeyim ben size. Küvetler aynı boyda. Şöyle arka tarafını çevirelim. Bütün çıplak bile görelim arkadaşlar. Şimdi 2 adet küvetten faydalandık. Alt küveti hiçbir şekilde modifiye etmedik arkadaşlar. Alt küvet olduğu gibi tertemiz duruyor. Sadece şu köşelerine 2 adet delik deldik. Bu delikler şu görmüş olduğunuz vidaların, yani sıcak silikonla buraya mum silikonla tutturmuş vidaların yuvaları. Birinci yuva ve ikinci yuva. İki yuvayı taktıktan sonra arkadaşlar bu hareket etmiyor. Yani sauna kabımız saklama kabı gibi görev görüyor. Üste tahliye delikleri yaptık. Çok fazla nem bu canlıların mite problemine uğramalarına sebep olabiliyor. Tahliye delikleri yaptık. Bu deliklerden çıkan hava bu daha önceden göstermiş olduğum derz boşluklarından tahliye edilebilir. Şu şekilde leopartlarımızın gireceği yeri yine sıcak havya ile arkadaşlar lehim makinesiyle kestim. Hani falçatayla bir kesik bırakmadım. Bu temizlendikten sonra yerine nasıl konur? Arkadaşlar öncelikle bu teraryumun altında torf kullanılmayacak. Şu karşıda görmüş olduğunuz boşluklar aynı zamanda teraryumun yere temas eden her yerinde var. Şu şekilde görüyorsunuz. Her yerinde var arkadaşlar. Bunlar kağıt peçetenin 0'a 0 alta girerek gekoların onu kaldırmasını engelleyecek. Yani kağıt peçete buraya girecek arkadaşlar. Ucu içeride kalacak ve gecko üzerine gezerken onu kaldıramayacak. Kafasının altına sokamayacak. Bu da sizin uzun süre zemini temiz tutmanızı sağlayacak. Yani gecko girip de kağıt mendilin altına tuvaletini, pisliğini yapamayacak. Daha sonra bu saklanma alanı, sauna alanını 25'e 20 yaptım arkadaşlar. Bu da 15'e 20 ısıtıcı pedin tam ihtiyacı olduğu alan. Yani buraya 15'e 20 santimetre ısıtıcı ped koyacağız. Arkadan basit bir delik açacağız. O deliği de fişe takacağız. Yani USB bağlayacağız. Şimdi isterseniz kuruluma geçelim. Arkadaşlar farz edin ki yeni bitti bu. Ben yetiştiremedim. Farz edin ki zeminle kağıt havlu serildi. Duvardan duvara. Daha sonra şu şekilde geniş açıdan yine çok rahat bir şekilde arkadaşlar sauna alanımızı içeri koyduk. Bunu 0'a 0 yerleştirdik. İsterseniz derz boşluklarına bakalım. Sauna alanının yanındaki tahliye deliklerinden çıkan buhar bu derz boşluklarından da çıkabilir arkadaşlar. Yani bu görselde bize bir kusur etki etmemesine rağmen orada bir tahliye deliği oluşturuyor. Yani sauna kabımızın fazla nemi dışarı çıkacak arkadaşlar. Bundan yana hiçbir şüphem yok. Yanı altında ısıtıcı pet ve kağıt havlu var. 4 duvarı kağıt havluyla dönük. Yem kabını da takalım arkadaşlar. Yem kabını günlük olarak çıkartıp temizleyebilirsiniz. Çünkü bu hayvan tabiatıdır. Üstüne pisleyebilir. Tekrar pisliğinden yemesin. Şimdi bunu da oturtturduk. Bunun da yine yanında ufak derz boşlukları var ama çok böyle gözü tırmalayacak gibi değil. Sonra arkadaşlar yani hayvanı güveniyoruz. Tam hayvanlar sakin canlılar ama burayı hareket ettirmesin diye kilit taşımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bu kilit taşı benim daha önceden akvaryumlarda kullandığım taşlardan bir tanesi. Şu şekilde kilit taşımızı yerleştirdik. Teraryumumuz hazır. Bakım olarak canlıların günlük beslenmesi, periyodik temizliği ve canlılara su ilave ederken 10 günde bir, 15 günde bir bitkilerin sulanması arkadaşlar. Şu an herhangi bir eksiğimiz kalmadı diyebilirim. Isıtıcı pedimiz kargoda, kokopitimiz, sauna alanına koyacağımız kokopitimiz kargoda, perlitimiz kargoda, un kurdumuz var. Su zaten her yerde var. Kağıt havluyu da hayvanlar gelince sereceğim. Arkadaşlar hayırlısı olsun diyeyim ben. Türkiye'de tek olduğunu düşünüyorum. İstiyorsanız bir daha bakın. Hatta ben ışığı tekrar kapatayım. Kapalıyken kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, kapalıyken kapanış yapalım. Karanlıkta bu şekilde. Güzel bir seyir zevki olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Türkiye'de tek olduğunu düşünüyorum. Bu zamana kadar bu hobi tanıtıldı. YouTube kanallarında hepsini tanıyorum. Hepsine saygım sonsuz. Ama arkadaşlar yanlış tanıtıldı. Saklama kabında olmaz. Üretici değilsiniz. 100 tane hayvan bakmıyorsunuz. Saklama kabı 100 tane 200 tane üretimhaneler için geçerli. Temizliğin daha kolay yapılabilmesi için, kontrol altında tutulabilmesi için. Bir tane canlı, iki tane canlı besliyorsanız bunu dekoratif teraryumlarda, biyoaktif teraryumlarda yapabilirsiniz. Çünkü harcayacağınız mesai ile besleyeceğiniz hayvan doğru orantılı. 2 saat mi zaman geçiriyorsun? 1 saat mi? 15 dakika mı? 15 dakikada biyoaktif bir teraryum temizlenir arkadaşlar. Gerçekten temizlenir.
O yüzden bu zamana kadar yanlış tanıtıldığını düşünüyorum. Şimdi söylemeyeyim, adlarını söylemeyeyim. E ile başlayan teraryum modelleri. Arkadaşlar en pahalısını almanıza da gerek yok. Leopard gecko savana alanında belli bir nem istiyor, %70 %80. Dışarıda bağıl nemle yaşayabiliyor. Yani bağıl nem %55-60 nemle yaşayabiliyor. Bunu hangi malzemede, karton yapın içine köpük sıkın, aynı şeyi, aynı olayı başarabilirsiniz yani. O yüzden bu zamana kadar tam canlılar doğru anlatılmış olabilir. Ama bakım şartları bence yanlış anlatılmış arkadaşlar. Ben farelerimde bile, yani fare demeyeyim, kemirgenlerimin tamamında bile yani en iyi şartları sağlamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince, en iyisi demeyeyim, en iyi şartları sağlamaya çalışıyorum. Gönül ister ki daha çok, daha güzel şartlar hazırlayalım onlara. Ama şu an elimizden gelen bu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.